Vardır eşinin fotoğrafı, merak ettik haliyle, görebilir miyiz yönetmenim?
Eşim Svetlana, kızım Lia oluyor.
Ah canım. Çok eşi.
Mucize bir çocuğum var bu arada. Bu konuya tabii şu an girmek istemiyorum. Umarım ileride söylerim bunları ya da isterseniz şimdi söyleyebilirim.
Ne oldu? Öyle yok. Anlat anlat.
Hikayelerle dolu bir çocuk gördünüz. Gerçekten mucize. Sayın Divamız. Ee, geçen yıl Mayıs ilk haftası ya da e, Nisan sonu beklenen gerçekleşmesi gereken doğum eşim hamileyken altı buçuk aylık gerçekleşti. Bu süreçte tabii ki biz e, doktorlara gittiğimizde hekimlerimize bebeğimizin yaşam fonksiyonunu kaybettiğini söyledi. Çünkü eşimde aşırı bir ödem oluşmuştu. E, dolayısıyla çok zor günler geçirdik. E, e, eşim prematüre oldu ama çok şükür hayata tutundu. Normal doktorlar yaşamaz dedi. Ben, benim yani şu an bunu anlatmak istemem de biraz güç vermek izleyicilerimiz eğer varsa bile. Çünkü bunlar çok normal bir şey. Ondan sonra ben sadece şuna inandım. E, eşim de tabii şimdi tercüme ederken ben girdim yoğun bakıma aynı zamanda. Ona şunu söyledim ben. Yani çocuğu alacaklarını, yaşam fonksiyonu olmadığını, e, lütfen sabırlı olması gerektiğini, bizim genç olduğumuzu. Tabii ben biraz da tecrübeli olduğum için bir oğlum var. Hani bebeğimiz şu an e, olmasa bile, cennete gitse bile seni sevecek daha çok zamanım olur. Daha sağlıklı bir ortamda e, bir bebeğimiz daha olur diyerekten teselli ettim kendisini. Ee, önce Allah'a, sonra da Türk hekimlerimize ben dedim imzasını attım, her şeye razıyım. Yeter ki eşime bir şey olmasın. Çünkü bir de tek yani kimsesi de yok eşimin. Ondan sonra e, ameliyat günü bekledik. Çok yoğundu. Bu arada on üç Şubat'ta olması gereken ameliyat on dört Şubat'ta oluyor. Ama ben hiç bilmiyorum. Ertesi gün de sevgililer günüymüş. İşte bekliyoruz. Yaklaşık kırk sekiz saat bekledik. Biraz daha geçti. Ameliyat yeri geldi. Ondan sonra işte ben ameliyathanede bekliyorum. Eşim geldi. Dualarımızı ettik. Artık bekliyorum ama ben hani arayanlara soranlara artık çocuğu kaybettiğimizi söylüyorum işte eşe dosta. Hocam tam bekliyorum. İşte saat geldi. Bir şey çıktı. Önce bir bebek geldi. Ben tabii heyecanlıyım. Kimsemiz de yok. Bir annem var. Ee, hemen yardım ettim. Şey dedim. Herhalde benim bebek. Tamam dedi, gel kardeş dedi orada çalışanlar. Biz onları asansöre falan götürüyoruz. Ben de normal konuşuyorum. Ben dedim bu işte bir şey var. Bebek sağlıklı mı dedim. Evet dedi, çok sağlıklı. Şöyle bakarken ben hemen isim gördüm. Kardeşler değil soyadı. Ya şey dedim, benim eşim yabancı, annesi yabancı mıydı falan dedim böyle. Ben de şaşırdım. Ya hayır dedi canım, bu sağlıklı dokuz aylık bebek. Şey ben dedim o zaman <laughs> yani geriye gidin dedim. Bir de giderken insanlara şöyle yapıyorum. Arkadaşlar çekilir misiniz, çekilir misiniz, çocuğum geliyor falan. İlk on on beş dakika o şekilde geçti heyecandan. Sonra geri geldim. Yarım saat kadar sonra eşim çıktı. Riskli bir ameliyat.
Ondan sonra ben tabii cam mekandan gördüm. Ee, yani şöyle avucun büyüklüğünde bir et parçası, kıpkırmızı, yaklaşık bir kilogram. Kıpkırmızı bir şey, yani şaşırdım. O an ne olacak dedi. Şey dediler, burada dediler küveze alınacak. Fakat yer yok. E, sigortamda olduğu için dolayısıyla beni sevk ettiler özel bir hastaneye, donanımlı bir hastaneye. E, ondan sonra şey bekledik, ambulans bekledik. Ambulans geldi. Ambulansçı ben karşıladım, konuştuk. Ben babasıyım dedim. E, çocuğu hemen beraber aldık bir hemşireler yardımıyla. Ben de gelebilir miyim dedim hastaneye intikal ederken. Tabii gelebilirsin dedi. Şimdi ben hava soğuk, yağmurlu, önde oturuyorum, şaşırıyorum. Öyle, öldü, kimse de bir şey söylemiyor. Çünkü bebek tamamen öldü dedikleri için çocuklara soruyorum. Yani e, yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Doktor da bir şey söylemiyor. Arkada başladık, nani nani gidiyor. Havada yani yağmurlu, kaygan Adana, trafik çok. Ben artık böyle pencereyi açtım, gelene gidene çıkın, gidin. Yani böyle ne yaptığımı da bilmiyorum. Hastaneye vardık. Bu sefer ben eşimi unuttum. İşin garip tarafı. Yani onun hiç hakkında bilgi alamadım. Annem var tabii. Annem de farklı bir yerde bekliyor. Ameliyat yakında beklemesi yasak olduğu için. Hemen annemi aradım. Lütfen dedim Svitlana'ya bak, iyi mi, nasıl durumu? Ondan sonra hemen yoğun bakıma çocuk alındı. Eşimin de durumu iyiydi. Birkaç gün kaldıktan sonra sevk edildi. Ödeme gitti. Kızım Lia yaklaşık üç ay küvezde kaldı. Hayata tutundu. Biz onu sürekli işte gittik, moral verdik. Çok şükür, çok mutluyuz. Çok aşk çocuğu. Rabbim bize bağışladı. Yani ben artık hayatımda o yüzden de zaten işimi bıraktım. Çok yoğun çalışıyordum. Bir takım şeylerimi tamamladım hayatta. Sonra kendime şunu söyledim. Acaba yani ben bunu aslında iki bin on beşte de söylemiştim yurt dışına gittiğim dönemlerde. Ya bir şey var, evet çok iyi çalışıyoruz. İşte on beş kişi istihdam sağlıyoruz. İşimiz gücümüz yerinde. Ama bir mutsuzluk var içerimde. Yani e, çocuğum olduktan sonra da böyle düşündüm. Yani nedir diye. Hani hayattan başarılı olmak istiyorum, işimden başarılı olmak istiyordum. Ben herhalde kendimce hayatta başarılı olmak istiyordum. Ee, Yaradan da böyle bir aile ve böyle bir evlat bana nasip ettiği için ben e, geçen ay tamamen e, salonumu e, ortama devredip, işlerimiz çok iyi giderken devrettim iyi bir şekilde hissemi alaraktan ailemle zaman geçirmek istiyorum artık dedim ve şu an bir yıl sürecim var. Tamamen kendimi aileme verdim. Çünkü hastane süreci bizi çok yormuştu son bir buçuk iki yıldan beri. O yüzden hikayemiz budur. Ee, kusura bakmayın sizi biraz yorduysam. Buradan da şu mesajı vermek istiyorum izleyicilerimize. Gerçekten hayatta metanetli olmak kadar güzel bir şey yok. Ee, Türk hekimlerimize çok teşekkür ediyorum. Hepsine çok güveniyorum. Ee, hepsi bu kadar hikayemiz.
Allahü Teala'nın size bir hediyesi o.
Çok teşekkür ederim hocam. Saygılar.
Ya canım.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler cümlemize.
Allah uzun ömürlü, sizlere hayırlı evlat olsun.
Çok teşekkürler. Her şeyle onlar için.
Biz eğleniyoruz, gırgırındayız ama her şey çocuklarımız için.
Peki niye kapattınız? No, sonra yaşam biçiminiz nasıl oldu?
Hocam geçen ay devrettim ben. Çok faal işleyen bir salonumuz var. Kardeşimle ortaktım. Ee, ailemle bir şeyler yapmak istiyorum.
Ama para denilen bir önemli bir mübadele aracı var. Ee, bu ne olacak?
Hocam gerekli şeyleri tamamladım ben zaten hayatımla ilgili baktığım zaman güvene aldığım şeyler oldu. Ee, evimi falan aldım. Gerekli yatırımlarımı yaptım.
Günlük.
Evet, sıcak para geliyordu ama ben hocam söyledim ya az önce laf arasında. Yani acaba hayattan mutlu olmak istiyorum. Ee, çalışma hayatına. Ben hayatı tercih ediyorum. Biraz dinlenmek istiyorum. E, sonrasında artık e, zaman en iyi bilgedir derler ya, zaman gösterecek.
Allah yardımcınız olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun dinlediğiniz için.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.